Lysol sunar.
İlk önce birazcık hijyen konuşalım hocam.
Tabii.
Eğer ki görülen bir durum aslında, eğer ev halkından birisi korona olduysa ne gibi önlemler almak bize düşüyor?
Önce şunu unutmayalım Çağla istersen. Bu aşı meselesi korunmada bir numaralı sorunumuz. Ama şu anda hala en ucuz, en etkili, en kolay, en çabuk ulaşabileceğimiz korunma yöntemi tedbirler.
Evet.
Tedbirlerin ilk sırasında hijyen, hijyenin ilk sırasında da temizlik ve dezenfeksiyon önlemleri var.
Evet. Evet.
Özellikle evlerimiz bilhassa daha çok evde vakit geçirmemiz istendiği için çok daha önemli hale geldi.
Hı hı.
Evde de en stratejik iki yer, birisi mutfak, birisi banyo. Dezenfeksiyon açısından da, temizlik açısından da.
Tabii.
Mutfaklarda özellikle musluklar, özellikle kapı kolları, özellikle mutfak lavaboları ve o çevrenin en stratejik yer olduklarını unutmayalım. Banyolarda da yine banyo bataryalarının, duşakabinlerin, banyoların içlerinin, varsa küvetlerin, lavaboların ve çevrelerin temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi öncelikli alanlar olduğunu unutmayalım.
Evet, evet.
Ama bir şey daha hatırlatalım. Temizlik olmadan dezenfeksiyon olmaz.
Doğru.
Önce temizlik.
Doğru.
Ama dezenfeksiyona dikkat edilmeden yapılan temizlik de temizlik olmaz. Yani elinize aldığınız kirli bir bezle orayı burayı silip durmanızın da herhangi bir faydasını göremezsiniz.
Tabii.
Dolayısıyla temizlikle dezenfeksiyon ayrılmaz ikili, ikiz gibi, tek yumurta ikizi hatta beraber ve dikkat uygulamaları lazım.